Herkese merhaba. 21. sezonun ilk savaşına hoş geldiniz. Hep beraber yeni bir sezona başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi 20. sezon yazıyor arkadaşlar. Bu hatalı. 21. sezon olacaktı bu. İngilizcesinde 21 yazıyor mesela. Türkçe'de 20 kalmış da. Sezon ödüllerimiz aynı ve rakibimiz gördüğünüz gibi Agent Ash isimli bir ittifak. Şimdi 3. savaş grubunda başlıyorum. Takımım Quake, Havok ve Void. İlk olarak Sentinel'e gideceğim. Oradan Nick Fury, Korg, oradan Mysterio Tigra ve oradan soldaki 3 mini ve Boss. Şimdi ortadan başlıyoruz. Rakip dediğim gibi Agent A. Agent Ash diye bir ittifak. Sağdan başlıyoruz. İlk rakibimiz Sentinel. Onların bakış açısından düşününce hiç denkleri değiliz. Onlara göre çok üstlerindeyiz Agent Ash'e göre. Ondan kolay bir savaş oldu bu. Evet. İlk başlıyoruz. Burada dayak yedik yanlışlıkla. Risk atmadım. Klasik Sentinel'e Quake kullanmak istedim. Karomuz da inat karosu. Ondan siper yöntemiyle oynuyorum Sentinel'e karşı. O da bir savunma şampiyonu. İnat karosu biliyorsunuz saldıran açısından değiştirildi. Artık kusursuz blok yerine rakibe yok edilebilir yükü veriyoruz. Kırmızı yok edilemez yükleri ya da yok edilebilir ismi neyse. O sayede geri kaçış yapabiliyoruz arada. Evet. Bir ağır saldırı patlamasında ölecektir ama burada bıraktık yanlışlıkla, L1'i doldu. Hızlı dövüyoruz o yüzden. Evet. İlk rakibimizi aldık. Şimdi devam ediyoruz. Şimdiki rakibimiz Nick Fury. Bu çok talihsiz bir savaş oldu maalesef. Şimdi göstereceğim. Güç çerezi ve yedek iyileşme var gördüğünüz gibi. Bu iki karo uğraştırdı biraz. Evet, Havok kullanıyoruz. Çift taraflısı açık bir de. Ama Nick Fury'nin açık olması daha kötü. Çünkü yani kapalı olsa daha iyi olurdu. Çünkü iki kere öldürmemiz gerekiyor Nick Fury'yi biliyorsunuz. Canı daha çabuk azalır sadece. Evet, şimdi burada özel saldırısını attırmaya çalışıyorum. Eğer geriye kaçarsam güç çerezinden güç basacak ve L3'ü dolacak. O yüzden bir şey yapamıyorum burada. Geri kaçış yapamıyorum.
İşte şanssızlık burada ve sonra plazmalar patlıyor arkadaşlar. Yedek iyileşmeyi açıyor. Orada sinirim bozuluyor. O sırada da dayak yiyorum. Kanamasını atıyor. Bayağı canım gidiyor. Evet. Ve sonra L3'ünü atıyor maalesef. Ve sezonun ilk knockout'unu verdik arkadaşlar. Hayırlara vesile olsun. Bu durumda vermek en iyisi valla. Sonra Havok'u diriltip ikinci kereye deniyoruz. Gördüğünüz zaman hiç özel saldırısını atmadı. Güç çerezini yapamazdım ve yedek iyileşmesini açtı plazma patlamasından. Valla hiç aklıma gelmedi, hayal de edemedim. <laughs> Tabii bu oyunda hayal edemeyeceğiniz çok şey oluyor. Yani bir yeri unutursanız o savaş gidiyor. Öyle şeyler çok olur. Evet, sonra Havok'la normal dövmeye devam ediyoruz. Evet, Nick Fury'nin de kopya yeteneği belli ki düşük. Bakın bir daha yedek iyileşme açtı. Yedek iyileşmeyi iki kere açıyor bu. Ama ilkinde açtırsaydım ikincisinde açar mıydı onu bilemeyeceğim. Açmazdı galiba. Evet. %30'a indi canı ve L3'ü atıyoruz. Ve indi. Evet, sırada Korg var. Korg'a zaten hep ben giriyorum. Geçen sezonda zaten Korg'a benim girmediğim bir an yoktu. Bu sezon da öyle olacak büyük ihtimalle. Evet, karışım ustası, saldırganlık hüner ve güç odaklanması bir karosu biliyorsunuz. Evet, çevikliği full olmadığı için beşli combo yapabiliyorum Korg'a rahatça. Gerçi 5 olsa mesela çevikliği, bunu geç fark edersem siper yediğini ve kaldırmadığını şey yapabilirim. Yine tutturabilirim komboyu. Evet, gördüğünüz gibi iki hafif orta hafif orta yapıyorum ki tutsun combo. Evet, L1 atmadım çünkü taş yüklerine çevirmesin diye plazmalarımı. Evet, dayak yedim bir.
Ve taş yükleri bitti. Şimdi biraz plazma biriktirmemiz lazım Korg'un üstünde. L1'lerini atmaya devam ediyor o sırada. Kaçış yapıyor. Sonra siper yapıyoruz. Evet. Kaya yükleri geldi. Şimdi kaçış yapacak gene. Evet. Gene parçalanmış kalkan oldu. Biraz daha plazma birikince atacağım L3'ü. Ve birikti. Şimdi geri çekiliyorum. Son bir tane daha biriktiriyorum ve atıyorum. Burada ne oldu anlamadım. Herhalde başka bir yere basıyordu parmağım telefonda, ondan ekrana basamadım. Evet, %2 canı kaldı gördüğünüz gibi. Ve Korg'u da indirdik. Şimdi ortadan devam edeceğim. Killmonger'a ben dalmıyorum. Evet, üstün Z çok güzel bir şekilde aldı Killmonger'ı sağ olsun. Doktor Doom fantastik sinerjili. Şimdi sağ Mysterio'ya gidiyorum ben. Evet, burada da öfke karosu var. Kesinlikle rahatça Quake'le alınabilecek bir karo. Ama şöyle bir şey var. Öfke karosu olduğu için ve Mysterio'da yetenek isabeti azaltılmasına bağışık olduğu için öfke karosunun da 2.5'tan fazla hasar veremiyoruz. O yüzden Quake'in sarsıntıları da %2.5'tan daha fazla hasar veremeyecek. Şimdi göreceksiniz. Evet, bakın 3104 3104 vurup durdu. Oradaki yükü ne yaparsanız yapın %2.5'un üstüne çıkmıyor. Yetenek isabeti azaltmasına karşı bağışık olduğu için. Ama neyse ki bu sarsıntı şeylerinden hiddet kazanmıyor ki kazansa da fark etmezdi. Nasılsa temas etmiyoruz Mysterio'ya. Ama böyle olması normal mi bilmiyorum. Bakın hep 3104 hasar alıyor. %2.5'tan fazla almıyor. Yani fiziksel böyle pasif hasarlardan da öfke karosunun etkilemesi normal mi emin değilim. Bence etkilememesi lazım. Fiziksel vuruşların etkilemesi lazım ki Quake'in bu sarsıntısı fiziksel vuruş sayılıyor zaten. Çünkü fiziksel direnci yüksek olan bir şampiyona girdiğimiz zaman veya fiziksel direnç karosu da olan bir şampiyona daha az hasar veriyor Quake'in sarsıntısı. O yüzden öyle de sayılabilir ama yine de bence bu pasif olduğu için bir farklı olmalıydı. Ama sorun yok çünkü sadece savaş daha uzun sürüyor.
Evet. Bir birikimden sonra Mysterio'yu da indiriyoruz. Ve indirdik. Evet, sırada Tigra var. Daha doğrusu Tigra. Tigra 7'li combo yapan bir şampiyon olduğu için ve orta saldırısında iki vuruşla başladığı için Quake'le el becerisi yöntemi yaparken zorlanıyorum. O yüzden işi riske atmamak için siper yöntemiyle döveceğim Tigra'yı. İşte bundan bahsediyorum. Evet, hep hafif saldırı yapacakmış gibi varsayıyorum. O yüzden orta saldırı yaparsa blokta bekliyorum. Evet, burada yakalandım mesela ama son anda sersem yedi neyse ki sarsıntıdan. Evet, orta saldırı yaptığımı blokta bekliyorum gördüğünüz gibi kafam karışmasın diye. Hafif saldırı yapacağını varsayıyorum her seferinde. Evet, Tigra'yı da indirdik. Şimdi ortak karoya ben dalmıyorum. Şimdi minilere geldik arkadaşlar. Bu gördüğünüz dörtlü soldaki kare benim. Evet, ilk rakibimiz Hyperion. Bu kareye açık ara Hyperion konmaz arkadaşlar. Çok yanlış koymuşlar. Güçlendirme basmayayım dedim. Çünkü öfke karosu var. Öfke karosu olduğu için de çok fazla canını götürmemem lazım dedim vuruşlarla. Ondan bir şey basmadım Hyperion'da. Normal dalıyorum Void'le. Void her zamanki gibi bu tarz savaşlarda korkutma etkisini en son atar diye düşündüm savaşın başlangıcında. O yüzden Hyperion'ın L1'i dolar dolmaz ona attırmaya çalıştım. Hiç L2'sini zorlamadım. Evet, ilk olarak kaçış engelleyen etkiyi attı gördüğünüz gibi. Doktor Doom olsa güzel olurdu. <laughs> Ayrıca Hyperion savunma hero'su da. Evet, bir L1 attım. Gördüğünüz gibi hala korkutmayı atmadı. Altın kuraldır. Void en son atar korkutmaları eğer güç basan biriyle dövüşüyorsanız genellikle. Evet, nihayet bir tanesini attı. Bir tanesini atınca rahatlıyorsunuz zaten. Çok yavaş doldurmaya başlıyor gücünü çünkü Hyperion Cable gibi dolduruyor. Sonra ikinciyi atıyoruz. Bakın onda da korkutmayı atmadı gene.
Evet ve korkutma geldi. Artık Hyperion güç kazanamıyor. Normal dümdüz dövüyoruz. Tabii şimdi Void korkusu olduğu için vuruşlarımıza dikkat edeceğiz. %2,5'tan daha fazla hasar verebilir çünkü Void artık. Ondan orta saldırı bitiricisini yapmıyorum. Hafif saldırıyla bitiriyorum hep. Ayrıca özel saldırıda kullanmıyorum. Şimdi bir başta deneyeceğim bir iki kere kullanmayı. Bakalım tetikleyecek mi? Ve tetikledi gördüğünüz gibi hiddeti. Böyle başta bir iki kere yapabilirsiniz. Onları bir iki kere tetikletin hiddeti. Nasıl 5 olmaması gerekiyor. Bir iki tane olmasında sakınca yok. Evet, L2'yi hiç atamam. L2 daha fazla hasar verir. 2 tane hiddet tetikler. Risk almadım. Normal dövüyorum. Void korkusu kalkıyor ama tüm etkileri bir kere daha attık. Gördüğünüz gibi dümdüz dövüyorum Hyperion'ı. Ve Hyperion'u indirdik gördüğünüz gibi Void'ler rahatça. Evet, sırada Nick Fury var gene. Bir kontrol yapmışım burada. Dark Hawk'a da giriyor arkadaşlar. Şimdi gene Nick Fury'ye gireceğiz. Çeşitliliği de dikkat etmemişler. Tabi burada artık güçlendirmeleri basıyoruz. Ama savaşı garanti kazanacağımızı burada öğrendiğimiz için, daha doğrusu daha arkada öğrenmiştik. <laughs> Hafif güçlendirmeler basıyorum. En güçlü güçlendirmeleri basmıyorum. Hafif güçlendirmeleri her dakika buluyoruz zaten. Bu tür savaşlarda. Yoksa en güçlü güçlendirmeleri basmak en iyisi. Sonra bir de %20'lik şampiyon desteği basmışım. Evet, Havok kullanıyoruz. Güçlendirilmiş özel bir ve çileli dönem var. Çileli dönem tam Havok'a göre önce L1 atıyoruz sonra L3 atıyoruz gibi düşünebiliriz. Ayrıca rahatça dövebiliyoruz Nick Fury'yi burada. Çift siper yöntemine kaçıyoruz. Blokta bekliyoruz. Ve hiç özel saldırı atmasına izin vermiyoruz. Bu sayede vuruş hakkımız sınırsız gibi bir şey oluyor. Gücüne çok yavaş doluyor. Güç odaklanması olduğu için. Sonra L2'sini attırıyorum. Siper yapıyorum ki yok edilemez yükü almasın. Evet, gene çift siper yaptım.
Çileli döneme dikkat ediyoruz. Çift siper. Evet, blokta beklerken arada L1 atabiliyor böyle bot salak. Çok saçma bir şey onu yapması. Hadi engellenemez olsa anlarım ama. Gerçi engellenemez yazdı ama o engellenemez değil. Sadece ilk vuruşu engellenemez. Ama gene de yapmaması <laughs> lazım. Evet, GBT'ye yok edildi. Şimdi gene süper yeteneği çok basılmamış bu Nick Fury'nin. Hemen azalıyor gücü canı çünkü gördüğünüz gibi. Kaçışları erken yapıyorum ki yok edilemez tetiklemesin. Burada geç yaptım. Evet, böylece canı azalmaz. Yok edilemez de. Nick Fury en iyi inat karosundan faydalanan hero'lardan biri zaten. L3'ümüzü atıyoruz şimdi. Ve indirdik. Sırada Doktor Doom var. Evet, Doktor Doom'a Quake kullanacağız. Evrimin boyutu ve güçlendirilmiş özel 2 var burada. Ve inat karosundan da etkileniyor. Kopyasız 5.65 Doom atılmış. Doom'un orta saldırısından da çok uzaklaştığımız için rahatça Doom'u Quake'le alabiliyoruz. Ve tek seferde %25 canını aldık neredeyse gördüğünüz gibi. 3 tike daha ölecektir. Ya da 4. Sonra siper yöntemini kullanıyoruz. Savunma hero'su olduğu için. Evet, tek bir patlamaya ölecektir. Ve Doom'u da aldık gördüğünüz gibi. Şimdi sırada boss var arkadaşlar. Taş adam üstünde savaş rahat olduğu için önce bir Void'i denemek istedim. Şimdi Void'i kullanacağız. Gördüğünüz gibi 3.45 taş adam 6 yıldızlı. Güçlendirmelerimiz basılı. En güçlüler değil tabi. 6 yıldızlı 3.45 taş adama Void'le giriyoruz şimdi. Void'le kesinlikle girilebilir. Hem savunma hero'su olduğu için taş adamdan rahatça kaçabiliriz. Önce başta rahatça güzelce siper yapacağız. Void'in sağlığı da oldukça fazladır. Evet, bloğa vurması sinir bozucu ama taş adamın. Bakın çok bloğa vuruyor. Bir de geri kaçıyor sonra. <laughs> Evet, ilk 15 taş yükümüzü yaptık.
Evet, korkutmaları ilk atmamız çok güzel oldu. Bir yandan böyle hasar vermesi Void'in de çok önemlidir. Void korkusu aşırı önemlidir hele. Void korkusu için süper yeteneğinizin tam olması lazım savaşı yetiştirebilmeniz için. Çünkü çok canı var. Taş adamın 5 dakikaya sığdırmak zor olabilir Void'le. 3.45 6 yıldızlı son kopya Void olanlar çok rahat dövüyordur zaten bu taş adamı arkadaşlar. Evet, inatla niye blok yapmışım burada anlamadım. 5 tane yok edilemez yükü biriktirmişim. Yani kaçabilirim arkaya bunu yapacağıma. Void korkusu taş adama koruma da açtırmıyor neyse ki. Hasarı aşırı yüksek değil çünkü Void'in. Ama gene yüksek, gene iyi hasar veriyor. Evet, %75'e geldim bile gördüğünüz gibi. Ve sadece 1,5 dakika harcandı. Evet, burada 13 taş yükü olduğunu görmedim arkadaşlar. 12 sandım bir an ve ağır saldırıya kaçtım. O yüzden durdurulamazdan yedik dayağı. Çok azaldı canımız. O yüzden. Sonra burada da beni yakalıyor. Ben geri çekilirken üstüme geliyor şansa işte. Ve ilk knockout'umuzu boss'a veriyoruz. Daha doğrusu boss'a ilk ölümümüzü veriyoruz. Yoksa baştan ilk Fury'e de öldüm. Evet. Şimdi bir kere daha giriyoruz ve kalanı Havok'la hallediyoruz. Ama orada taş adamı Void'le rahatça tekleyebileceğime ikna oldum. 3.45 6 yıldız taş adam. Bundan böyle ilk Void'i deneyeceğim taş adama. Orada yakalanmasaydım çok rahat döverdim taş adamı kesinlikle. Siz de kesinlikle taş adamı, aynı taş adama karşı Void'i tercih edin. Kopyası son seviye olsun. Yani olabildiğince yüksek olsun daha doğrusu. Evet, arada geri bildirim de atıyorum artık taş adama. Güzel hasar veriyor çünkü geri bildirim. Ama tabii enerji direnci bastığı için taş adam onun hasarı da azalmaya başlıyor bir yerden sonra. Ama olsun, gene iyi hasar veriyor. Void gibi böyle arada hasar vermesi böyle güzeldir. Evet, bloğa vurdu gene. Evet, L3'ümüzü atıyoruz. Koruması yok. Plazmalar da iyi birikti. Daha doğrusu koruması aktif değildi. Attık. Ve plazmalar 25k hasar verdi gördüğünüz gibi. Demek ki süper yeteneği fazla değil. Seviyesi yüksek değil yani. Önemi yok ama. Yüksek olsa da yani o plazmalar normalden çok daha az hasar veriyor.
Evet, inatla bloğa vurmaya devam ediyor. Karo karo kadar inat. <laughs> Evet, suikast ustalığı etkinleştiği için arada taş yükü basmıyor, ona çok dikkat etmek lazım. O dezavantaj oluyor maalesef suikast ustalığı burada bize biraz. Mesela 15 yapacakken 14 kalıp da özel saldırısını atarsa bir süre bloğa vurmanız gerekir ya da öldürürüz gibi bir şey düşünebilirsiniz. Orada çok dikkat edeceksiniz. Hemen L3'e atıyorum mağdur olmamak için böyle. Ve gördüğünüz gibi bir knockout'la taş adamımızı indirdik. Evet, savaşı bitirdik. Daha bir boss inmedi mesela bizim gruptan. Daha sadece iki tanesi indi ve 148k puanımız var şimdiden gördüğünüz gibi. Şimdi savunmamıza bakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi benim domino şurada. 3.45 kopyalı dominom orada. Savunmamız bu şekilde. Daha buraya gelemediler. Bu baktığım zamanda yani. Sonra benim dominoma bakıyorum bir. Baktığımda onda 4 knockout almıştı benim domino. Ve artık 8 dakika kaldı. Boss'u indiremediler gördüğünüz gibi. 9 kez savunmuş Apokalipsimiz. Çok güzel savunmuş. Sonra ikinci grubun savunmasına bakıyorum. Hiç uğraşmamışlar bile gördüğünüz gibi. Bir de birinci grubunkine bakıyorum. Onlarda da biraz uğraşmışlar ama gene indirmemişler. 167k puanımız var gördüğünüz gibi. Hepsini indirdik. Savunan çeşitliliğimiz full. 90 muhafızımızı bırakmışlar. Ama tabii bu Agent Ash dediğimiz gibi bize denk değillerdi. Onlar için çok talihsiz bir savaş oldu. Ve bizim için çok şanslı bir savaştı tabii. Zaferle sonuçlandı. Evet. İstatistiklerde burada 90 muhafızımız kaldı. 149 çeşitlilik yaptık. MVP benim. Pompacı ile beraber. <laughs> Gördüğünüz gibi 1.524.740 sezon puanı aldık arkadaşlar. Neredeyse kademe 1'dekilerin kazandığı puana yakın. Kademe 1'dekiler 1.590.000 falan kazanıyor. İkinci kademe ödüllerimizi alıyoruz şimdi. Dediğim gibi ama kademe 1'e çok yakın puan. Evet, gördüğünüz gibi benim 9 saldıran zaferim var. Ortak karolara ben dalmadım bu kez. Ondan 9. Evet, 21. sezona zaferle başladık. Dediğim gibi 20. sezon değil bu. 21. sezon hatalı yazılmış orada. İngilizce yapsanız 21 yazdığını göreceksiniz. Evet, 1989'a çıktı savaş reytingimiz gördüğünüz gibi ve hala ikinci kademedeyiz. Bir zafer daha bizi kademe 1'e çıkaracaktır. Evet, bu savaş videom bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sorularınız varsa bekliyorum. Hepiniz için iyi bir sezon olur inşallah. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.